Evet, Çanakkale'de muhteşem bir gece yaşadık. Ve bu güzel gecede tabii ki Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanımız, başkanlarımız ve üyelerimiz hepsi buradaydı. Unutulmayacak bir gün yaşadılar. Şimdi bu güzel otelde e, Çanakkale'ye, Çukurova'ya hizmet etmek için e, hizmete açılan bu güzel otel e, bizi çok güzel karşıladı. Neler söyleyeceksiniz?
Türkiye Gazeteciler Federasyonu ve değerli il temsilcilerini otelimizde ağırlamaktan çok mutlu olduk. Şehitler Diyarı Çanakkale'ye hoş geldiniz diyoruz. Ee, tanışmaktan mutluluk duyduk. İnanın heyecanlandım. Ee, Çanakkale'ye hizmet verirken tüm Türkiye'deki dostlarımızı ağırlamak istiyoruz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sayın Genel Başkanım, neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Ee, Şehitler Diyarı Çanakkale'de gerçekten güzel bir program oluştu. Bu programımıza katkı sağlayan başta Cemiyet Başkanımız İlker Ülker ve bu güzel tesisi bize açan Vehbi Hocama, Samsun Otel'in personeline çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten bir yıldır e, birbirimizi görmedik ve birbirimizi özlemişiz. Gerçekten güzel bir program oldu. Ee, Ben e, emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Katkı sağlayan, katılım sağlayan cemiyet başkanlarıma teşekkür ediyorum. Hepsine evlerine bir an önce sağlık içinde varmaları dileğiyle hayırlı yolculuklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Evet, İlker Başkanım.
Merhaba. on sekiz Mart Çanakkale e, Zaferi'nin yüz altıncı yılını yaşadık e, bugünlerde.
Evet.
E, Cemiyet başkanlarımız, federasyonumuz e, bir aradaydık Sunsan Otel'de. E, Vehbi Bey, teşekkür ediyorum. E, çok güzel ağırladı bize. E, bundan ibaret, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.